Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte alışveriş yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi burada yeni şey gelmiş. Aa bakın şey gelmiş yeni. Bunu alalım. Evet, aldık. Evet, sonra hmm, bakalım neler var. Aa bakın şunu alalım. Aynen, çok güzel. Evet, sonra şu Aa, eti almak için neyse. Ee, sonra alırız bir dahaki part, e, bilmiyorum da kaç, unuttum. Neyse. Hmm, bakalım, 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 bakalım. Evet, böyle şeyler var, onlara bakacağım. Evet, şunu alacağım ben. Evet, alalım. Evet. Başka ne varmış burada, onlara bakalım. Tamam. Hmm. Max'in üniforması. Bunu alsak mı bilemedim ki. Bence almayalım. Şuna bakalım. Belki sonra bakıp alırız yani. Neyse. Pet Pop'u alalım. Evet, Pet Pop'u aldık arkadaşlar. Evet. Şundan bir tane daha alalım. on sekiz elmas gitsin. Evet. Aa, arkadaşlar bu arada ben çark çevirmemişim. Ona bakalım. Evet, trambolin çıktı. Ee, şuradan şeylere bakalım. Hmm. Şuna bakalım. Hmm. Bence bu bunun için fazla bir para olabilir. Ben almayacağım. Hmm. Yani bence o paraya kadar değmez diye düşünüyorum. Hmm. Neyse. Um, arkadaşlar sizin için alsam mı acaba?
Hmm, fıstık ayıcık çıksa. Çok özel bir şey arkadaşlar fıstık ayıcık. Bilmiyorum. Bence bilmiyorum ama alsam mı almasam mı arkadaşlar ya. Alsam mı almasam mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben yani bilmiyorum ki. Ben bence kıyamam parama. Parama kıymayacağım. Hayır. Elmasıma kıydım. Bu sefer buna kıymayacağım. Hayır. Almayacağım arkadaşlar. Hmm, başka bir şey yok galiba, kalmadı. Hmm. Şurada da ucuz bir şey varsa alalım. Bunu alalım ki. Bence olmaz. Teker teker bakayım hemencik. Paralı bir şey varsa alalım. Elması da on yediyi geçmeyecek bir şey varsa alalım. Hmm. Tamam. Tamam, burada da yok. Hmm. Tamam. Şey, bir de şuradaki hediyeli şeyi alalım. O fazla ses yükseldi. Neyse. Evet, gidelim arkadaşlar hızlıca. Evet, birazcık abarttık. Neyse, şu plague'le uçayım hemencik. Evet, alalım. altı bin elli tane al, elmas aldık. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Hoşçakalın.